Sana da biraz pilav vereyim mi? Gel.
Yok anneanne, ben doydum.
Aman ne yedin de doydun, hiçbir şey yemedin ki evladım.
Yedim işte.
Aa, Kerem mi gelecekti?
Yo.
Aa, kim ki bu saatte? Ha, buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın.
Ay, estağfurullah. Kötü bir şey yok inşallah.
Yo yo, sadece merak ettim.
Buyurun, buyurun lütfen. Öyle geçin lütfen, lütfen buyurun.
Sağ olun.
Hocam?
İyi akşamlar.
Yemek yiyorduk, buyurun yemek yiyelim beraber.
Yok, çok teşekkür ederim efendim. Ben hallettim o işi, sağ olun.
Peki.
Şöyle mi geçeyim?
Buyurun, buyurun öyle.
Sağ olun. Aa, merak ettim hasta deyince.
Aa, nasıl yani? Niye ben bir şey bilmiyorum?
Ya geçti, geçti yani. İyileştim.
Öyle hemen geçmez, hele burkulmaysa.
Efendim?
Oğlum bileğin burkulmuş ya. Hangisi?
Ha, sol bileğim burkuldu.
Bandaj falan yapmamışsın oğlum ona.
Ya hocam işte geçti yani geçti.
Hey ya Rabbim, ey Allah'ım ya Rabbim ya bana hiçbir şey söylemiyor. Ay sen kime çektin bilmem ki.
Pazar maça yetişebilecek misin?
Tabii hocam merak etmeyin siz, tabii ki de geleceğim. Aksel'i tarihin karanlık sayfalarına gömeceğim.
Sen yarın güzelce bir dinlenirsin. Eğer kendini kötü hissedersen de telefon açarsın, gelmezsin. Bu ne? Sallama başını. <laughs> Tamam de, oldu de.
Tamam hocam, söz, haber veririm.
Tamam. Efendim müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah. Gene bekleriz.
İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Güle güle. Ben niye bir şey bilmiyorum ha?
Ya iyileştim işte, bir şey yok.
Ha onun için mi dün gece Kerem'de kaldın?
Başladık mı yine bu sorguya çekme olaylarına?
Ay merak da mı etmeyeceğiz artık yahu? Aa.
Tamam etme işte. Yatıyorum ben hemen. İyi geceler.
İyi hadi. İyi geceler. Barış. Barış.
Efendim anneanne.
Ne yapıyorsun sen?
Maça gideceğim işte, hazırlanıyorum.
Bana bak. Eğer kendini iyi hissetmiyorsan kır ayağını otur evde. Başımıza iş çıkartma yavrum. Hadi.
Ya maçta toparlarım merak etme. De sen nereye gidiyorsun bu arada?
Şahika Hanım rahatsızmış da biraz onu bir yoklayayım dedim.
Ha tamam.
Aman gene kim geldi acaba?
Bilmem.
Maça gelmene gerek yok. Nasıl olsa sonuç değişmeyecek. Aksel. Bana yardım et baba. Anneanne kimmiş?
Benmişim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen bayağı hazırlanmışsın.
Evet. Maça gideceğim, evde oturamam yani biliyorsun.
Gidemezsin.
Zeynep, karışma lütfen. Bırak da buna ben karar vereyim.
Karışmayayım öyle mi? Karışmayayım, sen maça git. Sonra ters bir hareket yap ya da sana faul falan yapsınlar. Dikişlerin açılsın. Sonra en başa dönelim değil mi?
Ya tamam bak bir şey olmayacak merak etme. Ama bu maça çıkmam lazım benim. Bu maç benim için önemli bilmiyorsun.
Hiçbir şey kararımı değiştiremez diyorsun yani.
Aynen öyle. Ceketimi alayım çıkıyoruz.
O zaman ben de üzgünüm.
Zeynep ne yapıyorsun? Şaka yapıyorsun değil mi? Saçmalama.
Hayır, senin kendini daha fazla yaralamana engel olmaya çalışıyorum.
Ya Zeynep lütfen açar mısın kapıyı?
Tamam açarım ama maçtan sonra. Ya ben seni korumak için yapıyorum, tamam? Ben gidiyorum şimdi. Tamam, görüşürüz.
Ya Zeynep. Şaka yapıyorsun değil mi? Yani gitmiyorsun. Şu an buradasın. Sadece beni deniyorsun. Zeynep.
Barış.
Kerem.
Ne yapıyorsun?
Takılıyorum burada, güzelmiş. Sen de gel.
Güzel mi?
Anlatamam.
Vallahi burası da güzel.
İyi aç, ben de bir oraya bakayım nasılmış.
Ha, çıkmak mı istiyorsun?
Yo, bir yıl daha kalırım burada herhalde.
Ha, nasıl kaldın orada?
Sonra konuşalım lütfen.
Ya bırak bırak, ben şey yaparım, hallederim. Sen emin misin oynayabileceğinden?
Hayır.
Nasıl yani?
Ya değilim. Aksel'e gününü göstereceğim ama takıma çıkacağım.
İşte bu. Ya ben aslında şu an sana sarılmak istiyorum ama yaran olduğu için sarılamıyorum.
Ha.
Ya neyse, sen bana sarılacaksın.
Nedenmiş o?
Ya ne bileyim. Ya çünkü öyle olması lazım. Yani nedir bu küslük? Hadi gel.
Ya ben seni anlamıyorum ya.
Gel.
Kırıyorsun, döküyorsun. Arkasından bir de geliyorsun böyle tatlılık, sempatiklik yapıp özür diliyorsun benden.
Affettin mi gerçekten?
Ama bir daha kötülük yapmak yok.
Tamam.
O kızın da peşini bırakacaksın.
Ona da tamam.
İyi, tamam o zaman.
Gel.
Şimdi dur, böyle şöyle dur. Şu canım yanıyor sarılırken, tamam mı?
Gel.
Aa Kerem, Kerem, Kerem tamam. Yapma, tamam.
İyisin, iyisin.
İyi.
Hadi.
Hayvan herif.
Gel.
Yürü hadi. Hayvan ya.
Başka lazım mı bir şey?
Yok değil, gel hadi gidelim. Geç kaldık zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.